Güllü abla bence sakin ol.
Efendim. Tamam canım.
Kocan şimdi sana boşanma davası açmış.
Açsın güle gül açsın. Ne yapabilirim?
Üzüldün tabii.
Haklı.
Tabii ki üzüm.
Ne yapacak? Sen dışarıdasın. O adam dört duvar arasında. Hiçbir vicdanın sızlamıyor.
Şimdi o adam hapishane.
Ya ben duramıyorum vicdan azabında. Sen nasıl duruyorsun ya?
Müebbet aldı. Biliyorsun değil mi? Yani ömür boyu hapishanede.
Biliyorum.
Çıkamayacak, çıkamayacak.
Ha?
Bile, biliyorum. Ben buradan
İftiradan dolayı.
Biliyorsun değil mi?
sesimi duyurmak istiyorum. Senin de ellerin ayağını öpmek istiyorum. Allah rızası için yardımcı olun. Orada ceza çekmesin, orada çürümesin.
Sen bize açıklama yapmazsan biz nasıl yardımcı olalım Güllü Hanım?
Ya kendimi ifade edemiyorum, edemiyorum, edemiyorum. Psikolojik sorunlarım var.
Sorunların var. Bir bahset bize sorunlarından.
Fulya Hanım en son ben... Yani başka yapacak hiçbir şeyim kalmadı.
Bir sürü sorun.
Allah rızası için sesimi duyun. Kocam oradan kurtulsun. Ben kocam hakkında ne konuştuysam yalandır.
Ama peki kocan oradan kurtulduktan sonra da seninle boşanacak.
Ben sadece şey değil, ben annemin de çıkmasını istiyorum. Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum.
Boşansın, güle güle boşansın. Bu kadar herkes boşanıyor da ne oluyor sanki?
Sesinin duyulmasını istiyorum. Çünkü ifadeler o kadar çelişkili ki. Psikolog huzurunda,
Hayır bari ce- cenazesi
Ben
Bak artık sana
bulunsa da
psikolog huzurunda
da zulm olmasın
bir mezarı
tekrardan
Güllü.
olsa.
ifadenin alınıp bu
Bildiğini söyle.
Hayır canım, bir zulüm olacak bir şey yok.
gerçeğin ortaya çıkacağına ben inanıyorum.
Bana zulüm olacak şey yapsa size söylerim.
Bir çaresiz insan olarak Adalet Bakanlığı'ndan yardım istiyorum.
Yusuf bir saniye. Bak sana da on bir yıl geçmiş.
Ben zulüm olacak bir şey yok içimde. Ben saat birde yatırdım gece.
Hı hı.
Sabahın kalktım yerinde yok.
Nasıl olabilir bu peki?
Allah'la kendinin arasında. Ben bilsem zaten bu on bir seneden beri her kişi benim üstümde.
Nasıl olur?
Her kişi beni suçluyor. Her kişi beni suçluyor.
Peki o zaman şimdi sen burada diyorsun ya, bir baktım dörtte uyandım yerinde yoktu.
Evet.
Emniyete, polislere niye böyle demedin de kocam aldı götürdü bir daha da getirmedi dedi.
Emniyete, polislere bunu ben dedim.
Ha, tamam.
Bu, ben, kocam aldı götürdü dediğim beş sene sonra dedim bak.
Tamam biliyorum.
Ee, niye?
Niye çünkü dedin?
Çünkü dedim
E, çünkü Fatma'nın kızı, kayınvalidenin kızı gidip diyor ki bu ne olduysa bu a, evin içinde oldu deyip e,
benim o kadar o
Dilekçe veriyor,
şikayetçi oluyor sizden.
kadar o kadarlığını bilmiyorum.
şikayet dilekçesi.
Şikayetçi olmasaydı sen de gidip böyle bir şey söylemezdin zaten.
O kadar oldu, kimin ne dediğini ben bilmiyorum. Ben okur yazar değilim, bir dosyaları okuyayım.
Güllü Hanım,
Bana da şu
O dilekçe ondan önce.
Güllü Hanım,
falanca şunu demiş diye de gelip de bana bir şey diyen olmadı. Allah rızası için buradan benim kocam oradan kurtulsun.
Güllü bunun okuma yazmayla bir alakası var mı şimdi?
Güllü Hanım.
Ne alakası var?
Bak bari iyice hatırla da kadıncağızın cenazesi bulunsun da bir tane mezarı olsun ya. Gidip bir dua edeceğim, mezarı da yok.
Bunu hep on bir seneden beri bunu biz istiyoruz
Sırra kadem basmış.
Hocam ben şuna inanıyorum.
zaten.
Alt, alt,
Sırra kadem basabilir mi?
on seneden beri biz bunu istiyoruz zaten.
altı tane ifade farklı olmaz. En azından biri veya ikisi tutarlı olur.
hayır biri tutar.
Güllü
Tabii hiç tutarlı
Altı
sen, sen bir şey
değil.
ifadenin altısı da
biliyorsun.
Hayır canım.
farklı olmaz.
Biliyorsun.
Ben Allah rızası için bana, benim bildiğim bu.
Güllü on bir yıldır Güllü bunun okuma yazma bilip bilmemekle alakası yok.
Benim
Bu vicdan.
Bak bu vicdani bir şey.
bildiğim bu.
Bak sen bir şey biliyorsun.
Ben bu vicdanım,
on bir yıldır sen de artık vicdanını rahatlat. Bildiğin her şeyi anlat.
benim vicdanım rahat olamıyor.
on bir yıl bu kadın belli ki, bak açık söyleyelim.
Kocam orada yatarken. Evet.
Bu kadın belli ki o yataktan alın otuz kilo bir şey kaldırırım.
Evet.
Ben de kaldırırım onu.
otuz kilodan fazla yedi. otuz kilo neredeydi?
kırk kilo olsun, kırk kiloyu da ben kaldırırım. Bir erkek de kaldırır kırk kilo bir kadını.
Güllücüğüm senin, Fulya'cığım özür dilerim, Güllücüğümün kendi beyanı var otuz otuz beş kilo kayınvalidem diye.
Evet.
Ben kendim otuz otuz beş kilo demedim ki, ben kilo
Evet.
Sen öyle demişsin.
kilodan bahsetmedim.
Bak.
Senin imzalı beyanın var.
Kilodan bahsetmedim ben ki hiçbir zaman.
Güllü otuz kırk kilo kadını sen de kucağına alırsın.
Efendim.
Bak sen de güçlü bir kadınsın, ben de alırım. Alırsın. Bir yere belli ki bu kadın gömülmüş.
Bir insan kaldırabilecek güçte diyeyim.
Bak, bak tamam bak bir, bu, bu kadın bir yere gömülmüş Güllü.
Var tahmini.
En azından yeri bilinsin, bir mezarı olsun.
Bilsem zaten bu cezayı ben çekmeyeceğim. Benim çektiğim cezayı kimse çekmiyor.
Ama
He. Vicdan azabı duyuyorum, eşim orada, eşim orada yatıyor, çocuklarım evde.
Bir şey sorabilir miyim Güllücüğüm?
demek ki o zaman sen mi yaptın Güllü?
Hah, belki de
Kesinlikle. Kes
Sen aldın acaba bir yere mi
cezaevine girmek.
Nere nereye koydum?
götürdün ha?
Nereye koydum sana sorayım hadi.
Fulya'cığım belki de cezaevine
Bilmiyorum.
He.
girmekten korkuyor.
Ben söyleyeceğim.
İşte ben ben vicdanen rahatım o konuda.
Ha?
Vicdanen rahatım o konuda.
Ama sen on yıldır vicdanım rahatsız ağlıyorum dedin.
Ağlıyorum, eşim için ağlıyorum. Eşim ceza evinde.
Bir kere seni eşin için ağlıyorsan vicdanım rahat diyemezsin.
Günahsız yere yatıyor. He.
Evet. Bak demin vicdanım rahat diyorsun ya sen.
Vicdanımı rahat dediğim şu. Yani kaynanamın nerede olduğunu bilsem bana sen yaptın derecesine konuşuyor abla.
Ben yapmadım. Şimdi o zaman Güllü Hanım siz şundan eminsiniz.
Hı.
Bu kadının öldüğünden eminsiniz bir şekilde. Yani şimdi hayır bir şey soracağım.
Ben emin değilim.
Neden eminsiniz diyorum.
Emin değilim öldüğünden.
Ben bir bitireyim sözümü.
Yaşadığından da emin değilim, öldüğünden de
Ya
Hayır.
emin değilim.
Neden
Nerede olduğunu?
Fulya Hanım ben
eminsiniz? Bir şekilde e, eşinizin hani kaybolduğuyla ilgili suç atmıyorsunuz. Ölmesiyle ilgili suç attığınız için bir şekilde öldüğüyle ilgili inançlarınız
Kesinlikle.
Git sen,
var.
Ben
sen ikna edeceksin Yusuf.
ya
öldüğünü,
Senin, senin
Evet.
ya ben bunu ben bunun ben bunun doğru söylediğine inanmıyorum.
annen Yusuf.
ben doğru söylüyorum.
Evet.
Sen ben Müslümanım, doğru söylüyorum.
Ya müsa müsaade et, tamam sen
Bak onun abisi cezaevinde, annesi de
Ben Müslüman ol.
Müslüman, Müslüman ol, ben itirazım yok.
ortada yok. Bildiğini anlat Güllü Hanım.
Ben kimsenin dinini tartıştığım yok.
Benim bildiğim kimse bana itiraz etmez.
Ben kimsenin bir saniye, bir saniye. Ben kimsenin dinini tartıştığım yok.
Sana nasıl itiraz etmeyelim?
Ben Müslüman ol, orada bir sıkıntı yok. Müslüman insan da iftira atmaz bir. İki, altı tane ifade var. Ben burada altı ifadenin dürüst insan en az bir ikisi tutarlı olur. Ben buradan Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Altı ifadenin altısı da farklı avukat hanım. Vicdanen ben bunun psikolog huzurunda tekrar alınmasını istiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Güllücüğüm ya kendini koruyorsun ya
Hangi ifadesi doğru?
Yusuf,
kendini koruyorsun.
Kendimi korumuyorum.
Bak ya oğlunu koruyorsun ya da kocan yaptı pişmanlık duyuyorsun müebbetle cezalandırılacak.
Hayır, birini de korumuyorum. Kes, kesinlikle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kesinlikle.
Bak Güllücüğüm sen şu anda da e, müsaade eder
Ya söylemiyor. Doğruyu söylemiyor. Doğruyu söylemiyor.
sen ikna et.
misin Yusuf Bey?
Hocam,
Güllü şu anda
İkna et.
hocam ne yapabilirim? Yalvarıyorum kendine. seksen milyonda varsa bir şey
Bana kimse
Git gözünün içine bak,
söylemiyor.
bana kimse
söyle.
Söylemiyor hocam.
yalvarmasın, ben de doğruyu konuşuyorum.
Gözünün içine bak.
Ne yapabilirim?
Annen ortada yok. Abin müebbet aldı.
Bana kimse yalvarmasın, ben doğruyu konuşuyorum. Ben saat bir de, bir de yatırdım, dört de yerinde yok.
Güllü kilit isim sensin.
Benim bildiğim
Kim
Ya yok da.
bu.
aldı Güllü? Üç harfliler mi geldi aldı?
Bile, bilemem. Bilemem. Benim bildiğim bu.
Nasıl bilemezsin?
Güllücüğüm bak sen zaten E, beyanlarını değiştirdiğin için, aslında ben kızdım, kocama iftira attım dediğin için zaten şu anda sen suçlusun ve e, resmi makamları yanıltma suçundan zaten yargılanacaksın.
Efendim.
Evet, en azından doğruyu da söyle.
En azından doğruyu söyle, mert bir şekilde haykır ya o
Ölmeye razıyım. Ölmeye razıyım.
Ya
zaman doğruyu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.